Timol'ün varroa mücadelesinde nasıl kullanıldığını göstereceğiz şimdi size. Şöyle, timol'ün kullanım dönemleri kış bakımlarında püskürtme yaparak Mart, Nisan, Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da ise şurupla beraber verdiğimiz dönemlerde şurubun içine katarak. Şimdi kış bakımlarındayız. Varroa mücadelesinde timol'ün kullanımı çok basit. Yaptığımız sistem şu: tek kişi bunu yapabilirsiniz. Tek kişi günde üç yüz dört yüz kovan çok rahat bir şekilde varroa mücadelenizi yapabilirsiniz. Timol elinizde, kovan kapağını kaldırıyorsunuz. Örtü bezi biliyorsunuz ki propolis'ten burası yapışmış oluyor. Köreye de gerek ve ihtiyaç duymadan örtü bezini hafif kaldırıyorum. Örtü bezinin ortasına üç dört fıs yapıyorum. dört fıs yaptım ve kapatıyorum. Örtü bezi kapandıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Timol'ün uygulaması tek katlı kovanlarda üç veya dört fıs. Eğer çift katlı kovanımız varsa yine örtü bezine beş fıs timol yapıyoruz. Bu gördüğünüz yüz gram şişeyle dört yüz kovanı çok rahat bir şekilde timolle uygulama yapabilirsiniz. Varroa mücadelesinde çok mükemmel sonuç alırsınız. Timolü haftada bir gün mutlak kullanmanız gerekiyor. Bakın, haftada bir gün. Zamanınızı almıyor. dört yüz kovan arıyı gün içinde çok rahat bir kişi yapabilir. Timolün kullanımı bu. Timolün diğer kullanımı ise yüz litre şuruba kırk gram timol katarak şurubunuzu arılara verebilirsiniz. Çünkü şu an yapmamız gereken durum hem B X altmış altı ile arıyı güçlendirirken, paket yavru attırırken timolle de varroa mücadelemizi çok rahat yapabiliriz. B X altmış altıyı biliyorsunuz. B X altmış altı ve timol. Bugün eğer B X altmış altılı şurup verdiysek bir gün sonra timollü şurup vereceğiz. Haftada bir gün bunu, ilk şuruplamalarda iki günde veya üç günde bir şurup vereceğiz. Her kovana bir litre şurup. Eğer arınız iki veya üç çıtaysa yarım litre şurup yeterli. Bakın, iki ve üç çıtalı kovanlarda yarım litre şurup. Bu ana arıyı paket yavru atmaya teşvik ediyor B X altmış altı. Ama beş çıta ve üzerinde birer litre şurup vererek arımızın kışlık bakımlarını yapmış olacağız. Bu şuruplamayı en az altı kez yapmanız gerek. altı kez yaparsanız ana arı mükemmel bir şekilde Eylül, Ekim ayında paket yavru atar ve kışlatmaya çok güçlü arılarla girersiniz. Aklınıza herhangi bir soru gelirse yine telefonlardan bizi arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bilgilerinizi alabilirsiniz. Teşekkür ederim.